Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Usta Ligi olduğum için seri maçlarımdan bir tanesini sizinle paylaşmak istedim. Ee, bildiğiniz gibi sıfırdan başladık. Ee, Usta Ligi oldum. Zaten olmuştum da doğrusu. Ee, bir düşmüştüm Elmas bire tekrardan. Şimdi tekrar çıktım. Ee, ve seri maçlarımdan bir tanesini sizinle paylaşmak istedim. Ee, analiz yapacağız. Artık nerede ne yaptığımı size anlatmaya çalışacağım. Ee, yavaştan başlayalım. Ee, Golem'den başlıyoruz. Ve sonra redimizi alıyoruz. Rengar'da early'de bütün camp'i topluyoruz. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Ee, şu aradaki görüşlerin ikisini de ben aldım. Nidalee almadı. Gördüğünüz gibi burada Nidalee'yi Nidalee gösteriyor. Bilmiyorum bizimkiler gördü mü de. Pek görmüş gibi gözükmüyorlar. Hemen flash atıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi fail oluyor biraz. O şimdi boş gank attı ya, ben ona geçtim. yedi milyon. Hecarim motor zaten. Ee, karşı jungle gank attığında biz orman döndüğümüz sürece biz onun önüne geçmiş oluyoruz. Çünkü farm farkını gördüğünüz gibi o yirmide kaldı, biz yirmi sekiz. Bir de topta Hecarim öldü. Burada da minyon alıyoruz biraz. Şimdi burada düşünüyorum girsem mi girmesem mi? Çok minyon var. Ge-, İlk vuruşu ben yapmıyorum. Onu baitliyorum. Burada çarpı minyon atıyorum yanlışlıkla. <laughs> Minyon atmasam hasarım daha az hasar alacağım. Ve kesebilirdik yani. Hemen flash atıp kaçmak zorunda kaldım. Ve de ultimi bastım. Korkudan. Ya ultimi basıp geri dönecektim de adam da flash attı. Ultiyi basıp geri dönecektim, dalacaktım. Adam da flash atınca bu şekilde Nidalee ormanını dönüyor. Bakın ben altı oldum, adam beş level. Bu çok önemli. Karşı ormancıdan level olarak üstüne üstün olmak çok önemli. Ultim yok. Ultim olmadığı için gank girişiminde bulunmuyorum. Ormana dönmeye devam ediyorum. E, ultimiz yokken gank atmak her zaman risk, risklidir. Büyük risk. Ve sizi geri düşürebilir. Counter gank yiyebilirsiniz. Ama ultim varken counter gank yesem bile e, Rengar olduğumuz için e, direkt adamı tekleyebiliyoruz. Early'de bile olsa. Ve burada topa doğru gank gidiyorum. Çünkü Hecarim sürekli yardım istiyor ve bayağı geride. elli iki milyon, otuz sekiz milyon, iki sıfır Irelia.
Bu şekilde Irelia'nın üstüme doğru geldiğini görüyorum. Q'yu atıyorum. Q W. Artık Q W atıyorum. Direkt E'yi atmıyorum. E'yi çünkü kaçırma olasılığı artık daha fazla olduğu için yere düştüğümde E'yi atıyorum. Ve bütün hasarı veriyoruz. Sonra tekrar bir Q'yu vuruyorum. Şu an cooldown'da bütün, e, skill'lerim. Ve geri, geri çıkıyorum Hecarim'e doğru. Yardım istiyorum. Hecarim ulti atıyor. Burada ben Hecarim benden uzaklaştırıyor. Ben kaçıyorum ve Hecarim burada Irelia'yı kesiyor. Takım oyunu beraber güzel bir şekilde kesiyoruz adamı. Adam önde olmasına rağmen ve benim de ultim gitmemiş oluyor. Burada keserken stacklerinizin beş stack olmasına dikkat edin. Yani bunu kestikten sonra beş stack'te kalın. Her zaman lazım olabilir çünkü bu stack. Gördüğünüz gibi Irelia buraya T P atıyor. Adam buradan Irelia T P atıyor. Nidalee geliyor. Ve bizimkisi çok önde. Ben de arkadan geliyorum. Allah, Allah aşkına attığı Q'ya bak ya. Bu ne yapmış? Gördüğünüz gibi burada. Zed'in canı çok az mı zaten, o geri çıkıyor. İkisi birlikte giriyorlar. Ben de arkadan geliyorum. Gördüğünüz gibi burada kesiyorlar. Ben de Nidalee'nin canı az olduğu için onu atlıyorum. Nidalee flash atıyor. Ben de flash atıp kesiyorum onu. Ve bizim T P geldiği için E ile kaçıyorum. E atmasam beni kesebilirdi Irelia. Burada bu biraz saçmalıyor. Saçmaladığı için karşıya bir kill daha veriyor. Ha, ve adamın burada olduğunu ben biliyorum. Soru işareti yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi buraya ping atıyorum. Adamın orada olduğunu biliyorum. Yardım istedim, ee, Xerath'tan. Ama şey, e, dört stack olduğu için ben de hani baitlerim diye düşündüm. Arkamda da Xerath var. Hani ona da güvendim. Arkamda Xerath olduğu için ben adamın burada olduğunu tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi adam, adam çok fazla vurdu ya. Şu hasara bakın, daha bir şey vurmadı. W attım falan filan. Ama adam baksana da nasıl vurdu. Bu şekilde beni kesti. Şey yapamadım. Xerath da burada kesmeye çalışıyor adamı. Adamı kesiyor ama Zed de onu kesiyor. Yani burada ben ultimi açıyorum. Adamı kesiyoruz. Lucian'ı. Ee, burada pusuyorlar ikisi birden. Hani ben buradan devam ederim diye öyle düşünüyorlar. Ama ben geri ormana dönüyorum. Ormanı kesecektim. Baktım ki geliyorlar ikisi birden. Yardıma gidiyorum Caitlyn'e. Zed ulti atıyor. Bizimki flash atıyor. Ben de çalıdan Zed'in üstüne atlıyorum. Zed geri ultisinin gölgesine uçuyor. Bu arada flash atıyor artık. Yapacak bir şeyim yok. Kesiyorum orada. Sonra tam keci kesiyoruz burada. Xerath da geliyor.
Gördüğünüz gibi. Hani sürekli aktif aktif olun oyunda yani. altıdan sonra aktif ol, olun yani. Ultiniz geldiğinde direkt boşa bekletmeyin. Zaten rünlerimde bekleme süresi yaptım ben de. Burada adamın canı çok az ama minyonlardan yadigar var herhalde, bakayım. Aynen şu şunun pasifiyle canını dolduruyor biraz adam. Ve ben adamı atladığımda Lucian şif- şifa basıyor. E'yi de kaçırmışım zaten. M'yi kaçırmışım. Lucian şifa basıyor, bana bitkinlik atıyor. Adamı vuramıyorum. Direkt geri çekiliyorum çalıya. W ile biraz canımı dolduruyorum. Ve buradan e, amaç Lucian'dan olabildiğince uzaklaşmak. Minyonlara atlıyorum ve Lucian'ın menzilinden çıkıyorum. Zaten bana yardıma geliyorlar. Lucian'ın menzilinden çıktığım için adam mecburen bana flash atıyor. Flash attığı için beni kesiyor ama bizimkiler de onu çok rahat bir şekilde kesiyor. Hem de Lucian'ın da flash'ını almış oluyoruz. Hani orada burada durup öleceğime en azından minyona atlıyorum. Hem Lucian'ın flash'ını alıyorum hem bizimkiler daha kolay kill alıyor. Ve Irelia T P atmış. Burada bakayım. Ha, burada da rakip geliyor. Bizimkiler Irelia'nın T P'sini gördüğünde çıkmaları lazımdı. Çıkmadılar, o yüzden ikisi de ölüyor. Bakayım burada Xerath ölüyor mu? Aynen Xerath. Xerath da öldü. İkisi de gitti. on beş on bir skor. Zed de iyi durumda. Lucian da iyi durumda. Irelia da iyi durumda. Ve benim seri maçım. Kazanmam lazım mutlaka. Ki e, bir win iki loss almıştım bu maç sırasında oynarken. Mutlaka kazanmam lazım. Kaybedersem seriden düşeceğim. Ha. Lucian'ı topta görüyorum. Direkt ultiyi basıyorum. Nerede tek birini görürseniz Rengar oynarken tek olanı atlayın. Ee, mesela orada Irelia olsa atlamazdım da Lucian, Zed, Nidalee hepsini atlarım yani. Üçüne birden. Burada gördüğünüz gibi. Hatta adama düz vuruş yaptım. <laughs> Bir tane düz vuruş yaptım, ondan sonra garip bir şey oldu orada valla. Bakma diyeyim ne diyeyim. Adamı direkt Q'lara yapıştırın. Zaten e, bakayım yoğumum var mı? Yoğumum var. Yoğumum olduğu için hareket hızım da var. Hani E tutturup kesmeye çalışabilirsiniz ama E'yi kaçırma ihtimali olduğu için o biraz tehlikeli. Q kullanın. Irelia'yı aptal etmişler bizimkiler Avrupa'da. O flash atıyor. Ben de flash atıp çalıdan pasifimizin özelliğini kullanıyoruz. Burada yukarı atlayıp hop bir de Zed'i kesiyoruz. ikide iki. Bu şekilde çalıları kullanmayı öğrenin. Buradan buraya, buradan buraya. Ve Rengar için biçilmiş kaftan yani bu resmen. Ee, bunun sayesinde çok rahat hasarımız tavan yapabiliyor. Gördüğünüz gibi burada ben alıyorum. Ha şey, Lucian'ı botta gördüm. Gördüğünüz gibi. <laughs> Onu aldıktan sonra Lucian'ı görür görmez Ultiyi bastım orada. Göstereceğim. Ultiyi bastım gidiyorum. Adam da orada B atıyor. Gördüğünüz gibi bütün komboyu iki, iki stack vardı ama yine tutturdum. Ve burada E atmışım. Yo atmamışım. Bu şekilde. Basıyorum ultiyi. Yoğumuyu basıyoruz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Yani yavaş yavaş toplaya toplaya. altıdan sonra sürekli bu şekilde toplaya toplaya kasıyoruz. Yani acele etmeyin kasmak için Rengar'da. Çünkü takımınız size laf edecektir. Neden gank atmıyorsun? Karşı orman, karşı ormancı gank denedi de atamadı Allah'tan. Yoksa normalde size flame yaparlar Rengar oynarken. Neden gank atmıyorsun? Karşı ormancı kaç kere gank attı? Öyle de Rengar'da böyle oynayacaksınız. Zaten ilerleyen safhalarda gördüğünüz gibi bu şekilde top toplamaya başlıyorsunuz. Adamlar da benim ormanı totem, totemlemiş oradaki totemi. Sürekli buraya çarp atmaya dikkat edin. Görüş alırsınız. Görüş alırsınız dedim, karşının görüşünü kapatırsınız. Bu şekilde totemleri keserek. Ha, ultiyi basıyorum. İrelia'nın canı az mı? Aynen, İrelia'nın canı çok az bak. Ultiyi basıyorum. Gördüğünüz gibi İrelia'yı da kesiyorum. Bu şekilde yakaladım. Adamın ne işi varsa o canlı orada. Hatasını değerlendirmiş. Sonra botu tutmam lazımdı. Mesela burada ben biraz hatalı oynuyorum. Biliyorum ikisi birden beni keser. Yaklaşmıyorum başta. Minyonlara olabildiğince hasar verip kuleyi almasını engellemeye çalışıyorum ama yapamıyorum. Hani burada bir şey yaptım. Dalmayacağım tabi de. Doğrusu şeyi kesebilirmişim. Çalışmışım. Şifa basıyor. Lucian şifa basmasa bilmiyorum, yok ölmezdi de. Burada bu şekilde ölüyorum. Hani kuleyi vermemek uğruna bir hata yapmışım. Sonra Irelia T P atıyor falan. Hop burada Soraka'ya giriyor Zed. Hop bizimkiler pert oluyor. Bakayım hala gerideyiz burada ya. Ben bir tek ben öndeyim. Xerath iyi durumda. Diğerleri Caitlyn falan bayağı geride. Baksana şey Xerath iyi vuruyor. Zed'i falan bayağı canını azalttı. Zaten Xerath olduğu için minyonları kesiyor. Aha. Aa, boş, üçüncüsünü boşaltmış. Xerath olduğu için adamlar kuleyi alamıyor. Minyonları kesiyor ya uzaktan.
Maçı kazanmamızda onun da faydası büyük. Ultiye basıyorum. Geliyorum burada. Bunun canı az. Direkt bunu tekleyip direkt tekleyip aradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi. Gitti. Zed bana atıyor ultisini. Ben zaten kastım. Direkt beş yük. beş yük Q. Sonra bir Q daha basıyorum burada. Hop, o da gitti. Burada flash attım. Çünkü hem Zed'in ultisi hasar vuracaktı. Bunun da beni yeme ihtimali vardı. O yüzden. Aa, bakayım Lucian. Lucian orada kesememiş bak. Caitlyn de var arkamda. Ve ben burada burada kaçıyorum. Çünkü Lucian hemen iki ata, oto atak yapsa bana öleceğim. Kaçıyorum, bana vuramıyor. Bir tane vurdu. Beni kesti ama bu sefer de Caitlyn de bunları kesiyor. Xerath da oradan vuruyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Pert ediyoruz adamları. Nidalee ne yapıyor anlamış değilim. B atmıştı herhalde bu. Aslında Zed kastı da ben bayağı Fed olduğum için gördüğünüz gibi burada atlıyorum Zed'e. E'yi yine kaçırmışım. Adam ne yapmış? W bırakmış oraya. Ulti atıyor bana. Ama benim hasarım zaten hayvan gibi şu an. Baksana adam. Pert oldu lan. Yok ettik adamı. <laughs> Adam ne yapacağını şaşırmış. W ile buraya atlamış, sonra bana ulti atmış. Burada bizim adamlar da arkadan yardıma geliyor. Soraka falan geldiği için adamlar mecbur giremiyor bana. Bu şekilde kaçıyorum. Tek gördüğünüzü yakalayıp keseceksiniz. Ve burada fight'a giriyorlar. Hata yapıyorlar. Zaten Zed yok. Biz burada beş kişiyiz. Lucian da yok. Adamların bayağı canını azaltıyoruz ve buradan kuleleri almaya devam ediyoruz. Xerath ulti atıyor. Burada bizim adam ölmüyor şansına. Arkadan Lucian geliyor. Lucian'a bak, tipe bak. Kesmiş mi? <laughs> Tiplere bak lan. <laughs> Kaçıyor. Biz burada kuleyi almaya diyoruz. Ben şeyi görüyorum, Lucian'ı. Arkada yok, görmüyoruz lan şu an. Yok, görmemiş. Ama Lucian'ın gelişe bak bak bak. Lucian geldi kesti. Ben de burada ultiyi basıp bunları kesiyorum. Vay, ikisini birden kestim. Ama Lucian arkada hepsini kesmiş. Hop, bunu da kestik. Bu şekilde gördüğünüz gibi on yedi level oldum. Karşıda on dört level en yüksek. Yok, on beş Lucian. Ki Lucian iyi, Irelia iyi, Zed de iyiydi. Zed'i biz oyundan düşürdük. Burada ultiye basıyorum bakayım. Ha, burada Zed'e atlamışım ama burada hepsi yan yana ya. Burada atlamam. Ölüm yani, intihar etmişim.
Bana ulti atmış. Ölmesi lazım dedin. Smite attığım için. Orada kesiyorum. Ama flash erken atsam bilmiyorum. Belki kaçarmışım ya. Orada intihar etmişim doğrusu. Ama bizim takım da kastığı için dörde dörtte alabilme ihtimali var yani. Evet. Bayağı canları azalıyor. Bizimkiler de topluyor. Evet. Ben burada diyorum ki Baron'a girin, ben geleceğim birazdan. Bizim arkadaşlara. Onlar da Baron'a başlıyor. Ben de doğduktan hemen sonra direkt geliyorum Baron'a doğru. Ama zaten bana gerek kalmıyor doğrusu. Ben burada ultiye basıyorum. Av arıyorum. Lucian'ı gördüm yine tek. Görür görmez hop. Bu şekilde <laughs> kesiyoruz adamı. Ve Zed'i yine tek gördüm. Ultim yok ama zaten şu an çok fazla kastığım için tahmin ediyorum adamın burada olduğunu. Adam şey arayıcı açıyorum burada. Arayıcı açıyorum. Adamı görüyorum ben şu an. O bilmiyor ama gördüğümü. Bak sözde beni kesecek, pusuyor orada. Yoğumu basıyorum. Ben toteme vurmuşum ha o Q'yu. Gördüğünüz gibi. Şey yardım etmeye çalışıyor ama bir şey yapamıyor doğrusu. Kesiyorum bu şekilde. Ama yine iyi hasar vurmuş. O da minyona vurduğum için Q şey toteme vurduğum için. Ulti atınca toteme vurmuşum orada Q'yu. İki kişiyi kesiyorum ben. İki kişiyi oyundan çıkartıyorum ve bizim takım yine yavaş yavaş kulelere dalmaya devam ediyor. Ve zaten öne de geçtiğimiz için artık bizim takım kendi başına iş yapmaya başlıyor. Zaten karşıda iki keriyi birden kesmişim. Bizim keriler kasıyor. Gördüğünüz gibi Soraka ne can basıyor be ambulans. Caitlyn'i bir H P'den fullledi adam ya. Bak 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 bak. Bak bak bak. <laughs> Adamın ismi bak. W zaten adamın ismi. Soraka Main. Hop burada artistik yapana atlıyoruz, kesiyoruz. Zaten bu saatten sonra adamların kazanma ihtimali çok az. Hem tilt oluyorlar. Hem biz takımımızı da kastırıyoruz. on sekiz beş altı. Açıkçası kazanmam lazımdı. Bu sefer seriden düşmek istemedim yani. Burada oyunu bitiriyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, burada bitmesi lazım oyun.
Burada biraz anlat anlatmaya çalıştım yani. Nerede ne yapmam gerektiğini, neden yaptığımı. Ee, bir sorunuz varsa yine bana sorabilirsiniz. Ee, Usta Ligi olduk. Ve de videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.